Teşekkür ederim. Çok kıymetli Hataylı dostlarımız, hemşerilerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, çocuklar. Bugün burada çok kıymetli genel başkanımızla bir aradayız. Genel başkanımız her yerde söylüyor.
Geç geç başkanım, siz ona
Ulu Önder Atatürk'ün "Hatay benim meselemdir" diye başladığı görevi her dönem her Cumhuriyet Halk Partili kişiler mutlak taşımıştır ve bu veciz sözün gereğini yerine getirme konusunda hassasiyet göstermiştir. Sağ olun. Ben de İstanbul Belediye Başkanı olarak İstanbullular adına Hatay'da yaşadığımız bu ne yazık ki trajik depremden sonra sizlerin her anınızda yanında olma gayreti içerisinde oldum. İstanbul halkı adına bunu yaparken de gururla, onurla yaptık. O dönemde Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu an ve an süreci takip ederdi. Şimdi de daha yeni seçilmiş Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ilk ziyaretini yine Hatay'a yaparak aslında her birimizin, tabii ki 81 vilayetimize olan ilgimiz yüksektir ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin Hatay'a dönük ilgisini en üst seviyede tutma kararlılığını göstermiştir. Ben hepinizin huzurunda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e hem teşekkür ediyorum hem de çok üstün başarılar diliyorum. Yolu ve yolumuz açık olsun. Bu kavramla Hatay'ın hiçbir anını kendimizden uzak görmeyeceğiz. Şu anda da mevcutta hem Hatay, Antakya'da hem Samandağ'da hem Kırıkhan'da muhtelif çalışmalarımız sürüyor. Bu konuda Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Lütfü Savaş'la, il başkanımızla, burada bulunan milletvekillerimizle, önceki dönem şimdiki milletvekillerimizle hep dayanışma içerisinde hizmet üretme gayretinde olduk. Yaralarınızın sarıldığı bir an önce kadim Hatay'a, Antakya'ya ve diğer ilçelerine yakışır bir biçimde yaşamın o güzel yüzünü hep birlikte yaşadığımız bir dönemi hep birlikte yakalarız diye umut ediyorum.
Biraz gidelim.
Kayıplarımıza tekrar rahmet diliyorum. Acınızı her daim paylaştık. İnşallah onlara da mahcup olmadan hizmetlerimizi en iyi şekliyle sizlerle buluştururuz. Tekrar Hataylı hemşerilerimle bir arada olmaktan çok mutlu olduğumu belirtir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Başkanımıza tekrar çok teşekkür ediyorum.
Başkanım, bak.
Evet, Sevgili Hataylılar, hazır mıyız?
Ekrem Başkanım.
Konuşmalarını yapmak